Herhangi bir silahlı çatışmada galip gelebilmek için denizlerde hakim olmak ya da denizlerin kontrolünü elde bulundurmak gerektiğini iddia eden bir kuramdır. Dolayısıyla da ülkeler arası, devletler arası çatışmalarda belirleyici olanın deniz gücü olduğu önermesinden yola çıkar. İlk olarak deniz gücü teorisi sistematik biçimde Amerikalı deniz harp tarihçisi Alfred Thayer Mahan tarafından ortaya konmuştur. Mahan özellikle İngiltere'nin denizlerdeki deneyiminden hareketle dünya tarihi üzerine deniz gücünün etkilerini araştırmıştır. Ve vardığı sonuçlar her ne kadar tartışmalı olsa da o dönemde sistematik olarak deniz gücünün ülkeler arası ilişkileri etkisini incelemesi bakımından önemlidir. Ama Mahan'ın şöyle bir hatası vardır ya da eksikliği vardır kuramında. O deniz gücünü tek başına yeterli bir unsur olarak görür ülkelerin çatışmalardan galip çıkabilmesi açısından ve deniz gücünün işlevinin tamamen açık denizleri kontrol etmek olduğunu savunur. Kıyılarla ilgili kıyıya güç aktarımı, karada meydana gelen savaşlara doğrudan müdahil olmanın deniz gücü bakımından tercih edilmeyeceğini ifade eder. Enteresan biçimde Courbet isimli bir İngiliz deniz gücü kuramcısıysa Mahan'ın aksine, ki Mahan İngiliz deniz tarihinden hareketle kuramını oluşturmuşken, o deniz gücünün nasıl işlevinin karada cereyan eden savaşlara doğrudan etki etmek olduğunu söyler. Bugün vardığımız noktada aslına bakarsanız uluslararası gelişmeler Courbet ekolünün daha açıklayıcı olduğunu bize gösteriyor. Çünkü dünyanın açık denizlerine hakim olmak gibi bir iddia şu an için eskisi kadar popüler değil ama deniz gücünün etkisi derin olmayan sularda ve daha çok da litoral dediğimiz kıyı kesimlerinde etkisini hissediliyor. İşte amfibik çıkarmalar, müdahaleler, tahliye harekatları, ambargolar, ablukalar gibi konularda deniz gücünün kullanıldığını görüyoruz. Şimdi Doğu Akdeniz aslına bakarsanız yani deniz gücü kuramcılarının kuramlarını geliştirirken kafalarında, akıllarında olan bir yer değildi. Çünkü oldukça bir dar deniz alanından söz ediyoruz. Cebeli Tarık ve Süveyş kanalı olmasa aslında irice bir göl Akdeniz ama öte yandan hani uygarlıkların çıkış noktasına yakınlığı nedeniyle de insanlığın kafasında tarihsel olarak deniz deyince de ilk akla gelen yerlerden bir tanesi. Şu an Avrupa ve Orta Asya, özür dilerim, Orta Doğu'ya komşu ya da Orta Doğu'yla bağlantısı nedeniyle hala önemini koruyan bir deniz alanı ve 2006 Lübnan krizinden sonra da bölgede Akdeniz'de sadece geleneksel olarak yani bölge ülkelerinin donanmalarının deniz gücünün dışında hiç umulmadık yerlerden, umulmadık coğrafyalardan ülkelerin deniz gücü kaydırdığını görüyoruz. Yani burada varlık göstermeye çalışıyorlar. Bu da bize Akdeniz'in dünya küresel ekonomi için önemini gösteriyor. Bu önemde daha çok işte enerji güvenliği, enerji kaynaklarının, enerji ulaşım hatlarının güvenliği bağlamında öne çıkıyor. Son dönemde işte Doğu Akdeniz'de bulunan yeni doğal gaz rezervleri bu anlamda Doğu Akdeniz'in önemini daha da arttırdı. Ama tahmin ediyorum yani tarihsel olarak en azından 19. yüzyıl ve 20. yüzyıldan baktığımızda işte bu Körfez bölgesindeki petrol kaynaklarının güvenliği Akdeniz'i deniz gücü bulundurmayı gerektiren bir denize dönüştürüyor. Hindistan, Brezilya gibi ülkelerin bile burada gemilerini, Çin'in gemilerini zaman zaman görebiliyoruz. Ve bu şeyin merakın, ilginin arkasında da tabii ki bölgedeki enerji kaynakları, bunlara erişim ve bunlara erişimin güvenliği yatıyor.